Resulullah Aleyhisselam Kabe'nin hatim kısmında uykuyla uyanıklık arası bir haldeyken Cebrail Aleyhisselam geldi. Göğsünü açtı, zemzemle yıkadıktan sonra içini iman ve hikmetle doldurup kapattı. Peygamber Aleyhisselam'ı beyaz renkli Bürak adında bir bineğe bindirip Beyt-i Makdis'e götürdü. Resul-i Ekrem Mescid-i Aksa'da iki rekat namaz kıldı ve ardından Cebrail Aleyhisselam onu alıp dünya semasına yükseltti. Oradaki kapıdan geçince orada Hazreti Adem Aleyhisselam'ı gördü. Kendisine bu babanız Adem'dir, ona selam ver denildi. Resulullah Aleyhisselam selam verdi. Adem Aleyhisselam selamına karşılık vererek salih evlat ve salih peygamber hoş geldin dedi. Sonra ikinci semada Hazreti İsa Aleyhisselam'la, üçüncü semada Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la, dördüncü kat semada Hazreti İdris Aleyhisselam'la, beşinci kat semada Hazreti Harun Aleyhisselam'la, altıncı kat semada ise Hazreti Musa Aleyhisselam'la buluştu.